Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bitcoin hafta sonu CME'ye bakacak. Hafta sonu için CME'ye bakacağız demiştik. Hafta sonu kapanışı bu destek seviyesindeydi. Yani buradaydı. Buraya hala geçemiyor. Bir de sıfırdan bir grafik açalım. Hala bir hareket yapmadı. Bunda biraz daha low time bakmamız lazım. İşte yani low time'da şurası bakılabilir. En son dip tepe. Ama oraya bakmak yerine şuraya baksan da aynı şey çıkıyor zaten. Biraz daha. Yani golden bölgesi tutunuyor bu fiyat. Yani burada longlanırdı da buralardan belli bir hareket yakalanamazdı. Ondan sonra bakalım Ethereum. Ethereum'da dediğimiz bir şey oldu da ne oldu hatırlamıyorum. Ama Ethereum buralara gelmedi. Bizim söylediğim şey buydu. Yükselen trende devam ediyor. Yani bu hafta sonu marketi biraz daha stabil tutuyorlar. Bir belli başlı hareketler çok yapmıyor. Çok küçük küçük minik minik hareketler yapıyor. Şöyle olabilir, bu fiyat şuralara salarsa buralardan bir long bakılabilir. Eğer ki akşama doğru CM açılışına doğru açılmadan önce buraya gelirse belki buradan geri buraya atarlar. Açılmadan önce bakacaksınız buraya. Burada gap'le açılırsa biraz da aşağı düşme şansı var. Yani gap açıldığı zaman genelde devam edebilir. Ama gap büyük olması lazım. Küçük gaplerde değil, büyük gaplerde açıları devam eder. Bunun dışında hafta sonu için bakacağımız bir şey. Altcoin'lerin durumuna bakalım. Bak low'da bakıyorum. Hafta sonu olduğu için hepsi low. Bak hepsi şu an. Şuradan bakalım. Hepsi şu an yani buralardan buradayken falan bakılır yani. Long bakılabilir de. Hafta sonu olduğu için riskli. Yani ani hareketle gelmesi lazım. Bunun buraya gelmesi lazım. Bunun buraya gelmesi lazım. Ki bakabilelim. Onun dışında hafta sonu pek bir hareket yok. Yapılacak bir şey de yok. Hafta sonu gidin ekrandan uzaklaşın, gezin tozun. Her zaman ekrana bakmak sağlıklı bir şey değil. Algınızı, beyninizi kaybedersiniz. Onun dışında bizim genel grafiğimiz buradaki gibiydi. Bunlar bakın hacim profilleri, hacim ortalamaları.
Bakın bu da fiyatın son hareketi. Son tepe, son dip. Neydi? Fiyat 101, yani işte 101'i geçmesi lazım ki biz gidelim. Hem burada ATH'ın ançoru var. İki tane. Hem dipin, bir önceki dipin hem de iki tane bu bölgeye geçmesi lazım. Bu bölgeye geçtiği sürece bu fiyat ya burayı retest eder ya da buraya kırar gider artık. Göreceğiz beraber. Emin değilim. Ama burayı geçmesi lazım. Buraya geçemediği sürece fiyat 70.000 isteyecek. Fiyat bakın buraya geçemediği sürece 70.000 isteyecek. Bu da aklınıza bulunsun. Ulan mesela buradan longladıysanız buradan shortlayabilirdiniz. Mini mini. En azından elinizde ufak ufak shortlarınız olabilirdi. Yoksa beklersiniz arkadaşlar yani bir düşer. Buraya kadar beklersin yani. Ethereum'da gene şunu bir gösterelim. Bakın arkadaşlar burada bir mal toplanıyor. Bu grafiği elinle çizsem bu kadar çizilir bu grafik. Bak. Bak şimdi. Elinle çizsen bu grafik bu kadar çizilir. Sanki ben çizmişim gibi. Bura bozmuş yapayım. Burada bir obo formasyonu oluşabilirdi. Bu buraya inseydi. Oluşmamış. Neyse önemli değil. Ya burası develasyondu. Buradan buraya geldikten sonra şurada kesin almanız lazım. Bu malı burada toplamanız lazım yani. 2000, 5000, 2x. Bak günlük grafikte. Kaç günde çıkmış? Ona da bakalım. Kaç günde çıkmışsın? Neredeydi benim bu ya? Kullanmayınca unutuyoruz galiba. Bir saniye. Şöyle yaptık mı? 23'ü. 2 ayda çıkmış buraya bakın günlükte. 2 ayda 2x. Buradan 10x bile pozisyon yakalasanız %150 artıyor. 15x yapıyoruz 10x'te bile. Diyelim ki 50x falan tuttunuz buradan. Ki çok nizami çalışmış. Burası çalışmış, burası çalışmış, burası çalışmış. Yani buralar full nizami çalışmış yani. İnanılmaz nizami çalışmış. Yani bak. Şunda stop oldunuz diyelim. Bu fiyat buraya geldi. Bir daha yaptınız. Mesela burası büyük bir harekettir. Günlük olduğu için.
50x falan girdiniz. 50x'in önemi yok da kasanızın kaç girdiğinizin önemi var. Bak %5 bu. Yani %5 çok çok da şey bir şey değil aslında. Mum kapanışına baktığın sürece ya da birkaç faktöre göz önüne aldığın sürece bir sorun yok. Onun dışında hadi bir de Solana'ya bakalım. Solana. Solana gene aynı yerde arkadaşlar. Dün mü? Ya burası dün değil. 4 saatlik bakalım. Aynen. Hepsi aynı hareketleri sergiliyor. Yani bilmiyorum. Bu sıkıştığı zaman fiyat patlar bir yere. Mutlaka patlar. Bu hepsi yani Bitcoin patlayacak da nereye patlayacak bakalım. Fiyat sıkıştığı zaman bir yere patlar. Bu da sıkışmış görünüyor. Bunun da bak bu da burada devalüasyon yapmış. Arkadaşlar devalüasyon falan nedir bunlara gidin bakın. Saçma saçma hareketler yapmayın. Bak. Şu küçükten biraz. Heh. Şöyle. Bak bu buradan gittikten sonra şimdi nereden alacaktın? He alamayayım. Aynen. Bak. Sana günlük grafikte öyle geliyor. Bak şimdi. Aynen kanka alamamışsın. Bak alamamışsın. Bak buradan düşüyor. Bu burayı kırdı artık bak. Deneyeceksin burada. Denemek zorundasın. Denememe şansın yok. Ondan sonra tutacaksın. Hani şunu gördüğün zaman zaten sonra günlüğe çevirdiğin zaman böyle pozisyon tuttun. Bunun burada kaldığını gördüğün zaman bunu tutacaksın ya. Bak birinci direnç biraz sat, ikinci direnç biraz sat, üçüncü direnç biraz sat. Böyle yapacak bir şey yok yani. Şimdi buna tam sağlık çalışmamış. Yani ilk başta çalışmış. Yani sonrasında buraya sağlık çalışmış. Buraya sağlık çalışmış. Aynen. Yani bu hareketlere göre bunu değiştireceğiniz. Bu sürekli değişmek zorunda. Şu gördüğünüz Fibonacci. Geniş zaman diliminde bakmıyorsanız. Ya da çok büyük hareketler yakalamak istiyorsanız alın. Böyle büyük hareketleri buradan bakacaksın. Aa, bu fiyat niye buradan dönmüş acaba dememek için. Bak. Nereden çektim ben bunu? Bu 2021. Neresi burası? 2022. Bak. 3 yıl önce. Gördünüz mü? Geçmiş günümüzü yansıtır arkadaşlar. Bakın. Çizgiyi gördünüz mü? Fiyat bu çizginin üstünde kalmış mı? Bak daha iyi bir şey çıkarttı. Benim desteğimden. Al. Kalmış mı? Bak günlükte. Al. Bak. Bak. 1, 2, 3. Bak birinci de hepsinde şuraya bile almış olsaydın %25 vermiş. Bak üçünde de %25'te kapat. Hatta lan %20'de kapatsaydın üçünde de. Hesapla 5x'ten. 3x yapmıştın. Biz yapıyoruz.
Boş konuşmuyoruz arkadaşlar. Çok ama bu abartılacak bir iş değil. Böyle bak bunu böyle yaptığınız sürece var ya ne olur biliyor musunuz? Bak, ne oldu? Hiçbir şeye benzemez değil mi? Aynen işte. Abarttığın sürece hiçbir şeye benzemez. Birkaç tane metrikleri birleştireceksin. Hatta var ya. Yani şimdi haber haber iyice boka sardı her şeyde. <clears throat> Onlar bile tekniğe uygun çalışır. Hepsi tekniğe uygun çalışır. Mesela bu neredeydi o ya? Burası kaç? Heh. Bak burası Trump'ın geldiği dönem, tamam. Şu siyasetçiler ne söylüyorsa tam tersini yapın. Bilginiz olsun. Bak gene sonra dedikleri olur. Ama ilk başta dedikleri olmaz. Bir anda olmaz. Trump geldiği zaman fiyat buralarda dolanıyordu. Buralar düştü falan. Sonra buraya tekrar geldi. Buradan sonra artık burayı yırttı geçti. Ya bu fiyatı böyle bu adamlar gidip tepeden mal toplamaz. Bitcoin falan onu bunu yapacağız yapacağız. Buradan toplamaz bu adamlar. Sana herkese aldırırlar. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Bitcoin'i pumplayacağız, rezerv para oluşturacağız falan filan cart curt. Sana burada eline koluna verirler. Adamlar ne yapar? Gelir. Buradan alır. Hatta bak burada bir ibnelik var. <laughs> Sana böyle tam noktasına emiri veren arkadaşlar için. Gidip oraya bile değdirmezler. Gidip emirleri o yüzden <laughs> birazcık daha kademeli bir tık üstten bir tık alttan vereceksiniz. Mesela burada bir buradan girecektin, bir buradan girecektin. Bak gördünüz mü? Şu yüzden şu hareketi kaçırabilirdin. Şu. 300 dolar yüzünden. 300 dolar yüzünden şey yapmayacaksın yani, korkmayacaksın. Bu hareket geldiği zaman korkmayacaksın. Deneyeceksin. Yani korkacaksan da, yani deneyeceksen de burada deneyeceksin. Nerede deneyeceksin başka? Fiyat 107'den 70'e düşmüş. Yani bak burada da aynı şekilde. Şimdi ama burası burada, burası burada. Burası o zaman birazcık git temel analiz öğren. Al sadece Fibonacci çekmeyi öğren. Al. 21'den sonra döner fiyat dedik işte. Al 21'den döndük. Golden bölgesi tutuyor. Abi 0.5 geçerse bu fiyat gider. Diğer şeylerle beraber birleştirin işte. Bir önceki hat. Yani burada hacim profilleri önemli. Daha başka şeyler de göstereceğim ben de. Şimdi bak bu fiyatın buradan buraya giderken ki hacim profili bak. Bu fiyat bunun altına kırdığı zaman bak burası fiyatın ucuzluk bölgesi. Tamam. Bunun altına kırdığı zaman bu fiyat zaten düşecek. Düşmek zorunda. Bunun üstüne kırarsa yükselmek zorunda. Ama burada şey yapmıştı. Devalüasyon yapmış. Yani fake atmış yani. Şimdi son hareketinki bakalım. Son harekete bakalım. Ah. Bu fiyatın ilk önce arkadaşım. Bak Fibonacci'ye göre böyle. Bu da şeye göre. Volüme göre. İlk önce buraya geçmesi lazım. Yani buranın üstü kalması lazım. Bir. Sonra fiyatın bu bölgeye geçmesi lazım. Bak aşağı yukarı aynı. Yani milimetrik çalışmak zorunda. Al. Çalıştı o zaman. Milimetrik çalışmak zorunda değil. Sen onları hesaplayacaksın işte birçok. Al. Ya buraya geçmesi lazım. Yani genel bakarsak hadi biraz daha büyütelim işi. Biraz daha büyütelim. Fiyat burayı kırdıktan sonraki aşamaya full bakalım. Al. Açık mı? Bak.
2024. Arkadaşım fiyatın ucuzluk bölgesi burası. 87K. Bu fiyat altına kapandığı zaman bak gidiyor. Buranın üstüne attığı zaman da bu fiyat yukarı gidiyor. Burası da aynı şekilde. Yani bunlara da bakacaksınız. Birleştireceksiniz ama şu an Fibonacci ile birebir uyumlu çalışıyor zaten neredeyse. Şeyler yani bu 782 ile 0.5 uyumlu çalışmış. Yani bu 0.5 iki anlamda da geçmesi ki burada şunlar da vardı hatırlıyorsanız. Bakın bunlar da vardı. Bunlar da geçtiği zaman bu fiyat yukarı gitmek ister. Ama gitmezse bu fiyat 73K'yı görür arkadaşlar. Bakın sadece 73K'yı görmekle kalmaz. Size gösterdim. Yine göstereyim. Fiyat devalüasyon yapa yapa gidiyor. Bak. Son dip devalüasyon. 1 2. Bak burada yapmamıştı. Temiz çalışmıştı, bunu söyledik. 3. Bak bu günlük grafik 4 saatte indirdiğin zaman göreceksin. Al. Yani bunu buradan da varsayabilirsin de böyle şu daha mantıklı. Al. Bu da 4 saatlikte bunu göreceksin. Al. Burada da yapmış. Bak burada biraz daha büyük yapmış. Bak bu da devalüasyon. Bu da bir devalüasyon. Fake atıyor. Ama bu sefer şunu yapabilir. Bu bununki. Ama büyük yapmak isterse tamam mı? Buraya gelir. Şurayı buraya gelir. Burayı böyle alır. Tamam mı? Buradan üstü atar sonra gider buraya. Bak bunu görürseniz şaşırmayın. Buralarda işlem arayacaksınız. Arayamıyorsanız da bu fiyat yukarı kırıp şu 72 bölgesi kırdığı zaman destek attığı zaman küçük zaman diliminde işte 4 saatlik, 1 saatlik, 2 saatlik bakın. Stopunuzu ayarlayın, girin. Yani çünkü şunu görürsünüz yani fiyat öyle hızlı düşerse hızlı yükselir. Şuradaki gibi. Bak fiyat çat düşmüş yükseldi. Yine düştü. Çat yükseldi. Yine düştü. Hızlı düşerse hızlı yükselir. Bakın hızlı düşerse hızlı yükselir. Şey gibi düşünün yani hani topu yere fırlatmışsınız gibi. Evet daha sert düşüyor ama sonuçta daha fazla yükseğe zıplıyor gibi. Bounce etkisi yaratıyor işte. Bilginiz olsun. Görüşürüz.